Başımıza ne geldiyse hep parasızlıktan geldi baba.
Haklısın be oğlum. Parasızlık büker belini insanın. İflahını keser.
Pembenin çulsuz şopar deyişi çınlar hala kulaklarımda.
Benim de oğlum, benim de.
Ben artık bu cennet mahallesini yapamayacağım be baba. Gideceğim buralardan. Gidip para kazanacağım.
Para kazanmak o kadar kolay mı? Biz çalgıcı milletiz be oğlum. Başka iş bilmeyiz ki.
Sen de haklısın be baba. Aa, tabii ya.
Ne oldu be oğlum?
Rıza'nın bahsettiği bir iş vardı. Bir turne işi.
Alo, buyurun Rıza Bey'in cebi. Ben asistanıyım, nasıl yardımcı olabilirim size?
Lan Rıza, bize de mi rol kesersin? Asistanıymış. Hadi lan, numaracı çakal seni. Ferhat ben Ferhat.
<laughs> Ferhat sen miydin ya? Müşteri sandım da. Hayırdır? Bir şey mi oldu şipşak?
Ya sabah kahvede bahsettiğin turne işi duruyor mu hala?
Duruyor da e, onlar bu akşam Yeni Kapı'dan deniz otobüsüyle Bursa'ya geçecekler. Yetişebilecek misin?
Yetişirim tabii. İş olsun da. Hadi sağ ol Rıza. Ha, asistana da çok <laughs> selam söyle. Allah, Fatoş!
Ay ne oldu be?
Ne oldu be abi?
Eşyalarımı falan getirin. Birkaç tişört gömlek falan getirin. Aa, kemanımı da getirin ha.
Aa, Ay nereye böyle alelacele?
Gidiyorum ben. Turneye ala turneye. Hadi çabuk olun, vapura yetişeceğim ya.
Ay tamam ha.
Yanlış yaparsın be evladım, gitme.
Anam haklı Ferhat. Kal, aşkın için mücadele et.
Bırak baba Allah'ını seversen. Aşkın mı kalmış? Görmedin mi? Sultan hemen iki dakikada sattı beni be.
Bence yanlış yaparsın oğlum ama gene de sen bilirsin.
Bu ne acele be abi?
Deniz otobüsünü kaçırmayayım. Daha kahvedekilerle helalleşmem lazım.
Alasın bunları Ferhat. Yolda yersin.
Sağ ol hala. Hadi. Vedalaşma zamanı geldi. Hadi hakkınızı helal edin.
Hiç canını sıkmayasın evladım. Sana çok hayırlı bir kısmet görünür. Bak nenem demedi deme.
Yine fal mı baktın nene?
Yok be, içime doğar.
İnşallah be nene, inşallah. Hadi kalın sağlıcakla.
Yolun açık olsun evladım. Başın dara düşerse bir alo de oradayım. Canım evladım.
Pembe gacısı. Muradına erdin. Gider işte. Kabağa da kına yakarsın artık. Adi karı. Tüh. Kanına girdi yeğenim.
Ferhat. Ay nereye gider ana bu?
Sus kız. Çekil şuradan bakayım.
Aman be.
Lan! Gittiğin yerde azıcık para kazan da yanındakileri de aldır yanına. E aldır da biz de biraz rahat edelim burada.
Bana bak sen.
Allah.
Allah tamam.
Tamam
Tamam hala.
Unutma bizi. Telefon et, tamam mı?
Allah yolunu açık etsin abi.
Hadi Aliş.
Görüşürüz be.
Kara gözlü çingene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Tam şenkeri bunlar.
Eyvallah.
Kolay gelsin Muharrem abi. Merhaba Muharrem abi.
Ferhat hayırdır, ne iş? Bavul ticaretine mi başladın?
Gidiyorum buralardan Muharrem abi. Helalleşmeye geldim.
Ne oldu ya? Nereye gidersin?
Rıza'nın bahsettiği turne vardı ya. Ona gideceğim. Belki dönmem geri. Hadi hakkını helal et Muharrem.
Helal olsun. Özleyeceğiz seni be Ferhat.
Yolun açık olsun be Ferhat abi.
Eyvallah kardeşim.
Yolun açık olsun.
Sen de hakkını helal et Rüstem. Birbirimizin kalbini az kırmadık.
Helal olsun Ferhat abi. Nereye gidiyorsun? Gideceğin yere kadar bırakayım inceden.
Ciddi mi lan?
Ayıp ediyorsun abi. Kaplan abin çantayı. Atlayın hemen.
Hadi o zaman, hadi hadi.
Ayrola pembenin kızı ne vardı?
Ya Ferhat, Ferhat nereye gitti onu soracaktım.
Ay çok mu seversin abimi? Ay gözlerim yaşardı be.
Bana bak kız Zilli. Aşkımla dalga geçme vallahi şuracıkta boğarım seni. Nereye gitti Ferhat?
Aman tamam be tamam. Yeni kapıdaki deniz otobüslerine gitti. Oradan da Bursa'ya geçecekmiş. Kız Sultan nereye?
Hadi hadi.
İnşallah yetiştirdik seni.
Eyvallah be Rüstem. Bu kıyanı unutmayacağım.
Yolun açık olsun.
Hadi görüşürüz.
Güle güle abi.
Ferhat abi.
<laughs> Abi sen bu elemandan nefret etmiyor muydun ya? Niye ta mahalleden buraya taşıdın ki?
Ulan Nuri. Akıllı bilet bile senden akıllı be oğlum.
Ha.
Azıcık çalıştır oğlum şu saksıyı.
Aa.
Ferhat bir an önce buradan uzaklaşırsa ne olur?
Ne olur abi?
Sultan bana kalır be oğlum. <laughs>
Vay be abi. Laf aramızda sen de az çakal değilmişsin hani.
Höst lan.
Ah, ah.
Ne biçim konuşuyorsun? Ayarsız tospa. Geç hadi.
Pardon abi.
Kimse yok mu burada?
Mudanya'ya bir bilet alacak.
Mudanya'ya son sefer şimdi kalktı kardeş. Şimdi iskele verildi.
Ay şansıma be. Başka sefer yok mu bugün?
Yok. Bu kalkan son sefer.
Seni çok seviyorum.
Abi be, bu Bursa tarafına kalkacak olan deniz otobüsü nerede?
Geç kaldım be bacım, şimdi kalktı. Bak şu giden.
Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Güzelim ah, severim vallah billah. Kara gözlü çingene aşık oldum ben sana.
Güle güle Ferhat.
Seni çok seviyorum. Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sana çatabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık. Ayrılık, Ayrılık, aman ayrılık, her bir dertten ala yaman ayrılık.